Şimdi e, bir soru var. E, Emre ile devam edeceğim o yüzden. E, ne oldu da borsa bugün eksi iki oldu demiş İlker.
Şundan dolayı arkadaşlar, e, Fatih Karahan açıklama yaptı, enflasyon tahminini yükseltti ya. Acaba e, faiz indirimi yapılmaz mı gibi bir korkuyla özellikle manipüle etmeye çalışan o büyük oyuncular küçük yatırımcıyı <coughs> daha da fazla silkelemek ve dökmek için bunu bir fırsata çevirip e, aşağı aldılar piyasayı. Sizleri dökerken onlar toplamaya devam edecekler. Klasik oyun. Dün Merkez Bankası, pardon, dün S P K Başkanı İbrahim Gönül, işte e, Mehmet Şimşek açıklamalar yaptılar. Borsa işte düştü, yok işte operasyonlar, şunlar bunlar, e, manipülasyonlar, cezalar. E, bugün Merkez Bankası benzer bir şey yaptı. Ve bu arada bir iki haftadır anlattığım şey şu. Zaten Ekim sonuna kadar borsada satışlar olacak diye konuşuyorduk. Ondan sonra da Kasım gibi de bir yükseliş trendinin başlayacağını ama bir ralli olmaksızın e, bir yükseliş trendinin başlayacağını ama bunun da belli bir aşamaya kadar küçük yatırımcıya hissettirmeden döke döke bir gün yükseliş, bir gün düşüş, bir gün yükseliş, bir gün düşüş, millete parayı kazandırmadan yükseliş trendi oluşturacaklarını ve en son aşamada ellerindeki varlıkları satmak istediklerinde bir ralli hikayesi satıp yine kısa vadeli bir döngüde küçük yatırımcıya hayal satıp onun umutlarını kırıp ellerindeki varlıkları biraz yükselttikten sonra satıp sonra kenara çekilecekler. Bu kısa vadeli döngüler içerisinde para kazanmaya devam edecekler. Küçük yatırımcı da hep bir ralli beklentisiyle maalesef içeride kalmaya devam edecek. Burada ben yükseliş trendinin yıl sonuna kadar aslında süreceğini sö- söylüyorum da düşünüyorum da. O, onun arkasındayım. Bir iki haber akışıyla hemen desteklerler.
Hı hı.
Siyasi haber akışı da olabilir. E, bu fark etmez. Çünkü bunu anlatırken arkadaşlar fotoğrafın dışına çıkmayalım. Evet, Merkez Bankası bugün bunu anlattı ama dezenflasyon süreci bozan bir şey de yok dedi. TÜİK'in açıkladığı enflasyonu hatırlayınız. Bu bir. İkincisi, mecburiyet haliyle faiz indirdiklerini biliyoruz. Dolayısıyla Kasım'da zaten yok. Aralık'ta faiz indirecekler. yüz puan muhtemelen indirecekler, yüz baz puan.
Evet.
Yani bir tık belki TÜİK marifetiyle onun sayesinde yüz elli baz puan olabilir ama genel kanı yüz baz puan indireceği yönünde. Diğer hususa bakalım. İşte Almanya ile İngiltere ile Eurofighter anlaşmaları yaptık. Trump'la görüşmeler yaptık. Orayla ilgili ılımlı bir tablo söz konusu devam ediyor. Bunun yanında iç siyasette Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş'la ilgili kararına istinaden hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Devlet Bahçeli'nin pozitif açıklamaları var. Yarın öbür gün bu da siyaseten Demirtaş çıktığında pozitif bir noktaya evrilebilir. Ee, keza Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının işte ilk derece mahkemesi nedeniyle e, işte tanınmadığı bir ortam var. Orada dün Halk T V'de işte Profesör Doktor Sansar Hoca'yla da konuştuk. Adalet Bakanı'nın bunun önüne geçme ihtimali var. Eğer bunu da yaparsa çok inanılmaz bir pozitif hava yaratırlar. Ee, bu olmasa bile bir süreç önümüzde var ve bu süreçte küçük yatırımcıya durumu hissettirmiyorlar.
Evet.
Yani küçük yatırımcı bu düşük seviyelerden ya almıyor ya da elindeki varlığı satıyor, tamam mı? Ee, ve birileri topluyor. Ondan sonra götürüyor yukarıya, küçükler de en son aşamada satış yiyecekken tekrar giriyorlar.
Maalesef tablomuz bu. Ha, büyük ralli olur mu diyenlere diyenler oluyor. Onu da tekrar buradan açıklayayım. Arkadaşlar Türkiye'de e, devalüasyon olmadan büyük ralli olmaz, yabancı gelmez tam anlamıyla.
Hı hı.
Onu söyleyeyim size. Kur riskini almazlar. Bunun olması için çok inanılmaz pozitif bir siyasi atmosfer olması lazım ve kurdaki bu Demokles'in kılıcı gibi her an patlayabilir algısının ortadan kalkması lazım. Bu da serbest bırakılmasıyla alakalıdır. Onun dışında yükselişler olur mu olur. Bu endeks on üç binlere geçebilir. Bak yıl sonu itibariyle. Tamam mı? on üç binleri de geçebilir. Ama endeksin oraya gitmesi bütün hisselere aynı yansır mı? O ayrı bir tartışma konusu. Hangi hisselerde olduğunu da çok önemli. Dolayısıyla hisse bazlı seçimlerin kritik olduğu bir tablodayız. Fakat bugün e, oluşan noktada borsamızın da nasıl manipülatif bir tabloda ilerlediğini şöyle görelim. Bankacılık endeksi bir gün yüzde dört yukarıda, ertesi gün yüzde üç ekside. Ertesi gün tekrar yüzde iki yukarıda, öbür gün tekrar yüzde üç aşağıda. Yani böyle bir borsa olmaz. Böyle yatırımcının soyulduğu, sadece e, küçük yatırımcının parasının birilerinin cebine transfer edildiği bir borsa olmaz. Tıpkı Türkiye ekonomisi gibi. Yani küçükten al, büyüğe ver. Borsada da böyle şu anda tablo. Ve maalesef biz de işte bu yüzden insanları hep aylardır uyarıyoruz. Yani borsada yükselmeden önce, bak yükseliş dönemi başlıyor ama seni manipüle edip elindeki varlığı almaya çalışıyorlar. Yükseldikten sonra da mutlaka, mutlaka portföy çeşitlendir. Borsa dışı varlık da yarat ki yarın öbür gün yine bir satış geldiğinde mağdur olma diye. Ben aylardır biliyorsunuz anlatıyorum aynı şeyi. Ama maalesef şunu da görüyorum gelen yorumlardan. Küçük yatırımcıyı öyle bir yere çekmişler ki sığ, manipülatif, oynaklığın çok yüksek olduğu tahtalara çekmişler. İnsanlar çok büyük zararda bekliyorlar. Hareket kabiliyetleri kalmamış.
Evet.
Manevra alanları kalmamış.
Evet.
Dolayısıyla oldukları yerde sadece bir ralli umuduyla beklemek durumundalar. Ha, bu yükselişlerde zarar azalttığında ya da kâra geçtiğinde ben sana çok net ifade ediyorum. Kendini alternatiflendir. Yani siyasi belirsizlikler Türkiye'de bitmedi, bitmeyecek şu anda. Dünyada jeopolitik riskler, Trump riski bitmedi, bitmeyecek. Devam edecek. Orada mesela New York Belediye Başkanı'nın Mamdani'nin seçilmesi, Trump'ın ona karşı söylemleri veya işte değişen bir paradigma. Dünyada da farklı tablolar karşımızda olacak. Bu neyi getiriyor? Her yayında altını çiziyorum. Döngüler kısa, oynaklıklar yüksek, belirsizlikler çok fazla, riskler çok yüksek. O yüzden alternatifli bir portföyle ilerle. Şu an ben aralığa kadar, aralıktan tarih vermiyorum ama yıl sonuna kadar endeksin bu gördüğü seviyenin çok daha yukarısında olacağını düşünüyorum. Şu anda bugünlerde olan oynaklıklara çok takılmayın. Takılırsan, çünkü hisse fiyatlarına bir bakın arkadaşlar. Hisse fiyatlarına bir bakın nerelerde olduğuna. Dolayısıyla siyasi konjonktür, Merkez Bankası'nın faiz indirimine devam etmesinin mecburi haliyle devam edecek olması, iç siyasetteki yaşananlar, küresel siyaset ve uluslararası ilişkilerimize baktığımızda borsanın önünde olumlu bir trend var.
Ee, ama şu şerhi de düşelim. Burası Türkiye. Bu trend olsa da yine de sen riskleri görmeden, görmezden gelerek hareket etme. Ama bir trend var.
Evet.
Burayı da bu fotoğrafın görülmemesi için bu oynaklıkları piyasada yaşıyorsunuz. Maalesef o kadar vicdansız bir tablo var ki küçük yatırımcı kazanmasın da para kaybetsin de ne olursa olsun gibi bir düşünce var. Doymuyorlar. Ben de o yüzden bunları açık açık anlatıyorum.
Evet. Evet, her defasında söylüyorsun. Ee, Onur Çanakçı'ya döneceğim. Ee, vasiretsiz e, rumuzlu izleyicimiz diyor ki dolar tutulurken borsa ucuzdan yabancı yatırımcı gelmiyor ise ne zaman gelecek demiş. Onur Çanakçı'yla devam edeyim. Borsayla ilgili sen ne söylemek istersin?
Şimdi borsada bu aralar ralli beklemek, e, yani çok ralli görmek isteyen Körfez'e gitsin. Körfez rallisi izlesin bence. Çünkü yabancı yatırımcı yokken ve Emre'nin dediği gibi deval yaşanmadan kalkıp da borsada kendimiz çalıp kendimiz oynarız. Yani sağımızda solumuzda bombalar patlıyor ve bizim hala borsamızda böyle bir dramatik bir düşüş yoksa bunun sebebi içerideki yabancının çok etkili bir miktarda olmamasından dolayıdır. Şimdi e, kalkıp da dövizin tutulmasının sebebi hem bizim döviz borcumuzun çok ciddi bir şekilde yüksek olması, yani bugün beş yüz kırk yedi milyar dolarlık bir döviz borcumuz var, dış ticaret, dış borcumuz var. Ee, buradan varlıklarımızı çıkarttığımız zaman böyle löp et iki yüz doksan beş milyar dolar net borcumuz var. Varlıklar çıktıktan sonra, varlıklar çıktıktan sonra iki. Şimdi bir kere bu çok ciddi bir rakam. Çok büyük bir rakam.
Evet.
Yani sizin bugün dövizi, yani ekonomik, bizim ekonomik ekonomik politikamız dedikleri şey ne ki? Vergi topla, kuru tut. Kur tutulduğu zaman kendilerini başarılı adlediyorlar. Aslında bu kadar yaşanan şeyin temelinde zaten o kurun tutulması var. Senin bugün temel iki tane gelir kalemin var. Neden ülkenin çok büyük bir gelir kısmı artık sadece vergiden oluşuyor? İhracatçı mutlu değil, gidiyor. Neden baskılanan kur yüzünden turizmci mutlu değil, gidiyor. Baskılanan kur yüzünden birkaç yayın önce söylemiştim.
Hı hı.
üç sene önceki e, açlık sınırının bugün ne noktaya geldiğini ve baskılanan kurdan dolayı yabancının yedi bin iki yüz lira yediği yemeği, yani üç yüz doksan beş dolara yediği yemeği şimdi aynı yemeği altı yüz yetmiş altı dolara yediğini söyledim. E şimdi bugün hem sen bu şekilde pahalısın, ülkenin iki tane gelir kaynağı turizm ve ihracat, bunlar da bir kere baskılanan kur yüzünden çok ciddi miktarda e, sekteye uğramış. Mesela diyorlar ki altmış bir milyar dolar bu sene turizmden gelir bekliyoruz diyorlar. Göreceğiz. Şurada üç ay kaldı, göreceğiz. Yani göçmen kuşları da saymazlar.
Ya inanılmaz gerçekten.
Yani şimdi onun için de ben, ha bu arada demin Emre'nin söylediklerinin çıkması, benim söylediklerimin çıkması veya meslektaşlarımızın, iktisatçıların e, tahminlerini tutması, biz tahminlerimizin tutmasının utancını yaşıyoruz aslında.
Hı.
Keşke tutmasa, yanılsak da
Hah, ne güzel.
Keşke tutmasa,
Ne güzel.
ekonomimiz iyi
Keşke tutmasa, yüzümüz kızarsa yanlış tut, söyledik. Onların tahminleri tutup diyebilsek keşke. Tahminler tuttuğu zaman bunun en büyük zararını bizler de görüyoruz içinde. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Hani biz söylemiş, ya benim söylemem önemli değil, Emre'nin söylemesi veya başka birinin söylemesi değil. Finalde yaşadığımız sıkıntılar bir, çizgiyi çektiğin zaman hepimiz aynı taraftayız. Aynı sıkıntıları yaşıyoruz.
Ama Onurcuğum, biz falcı olduğumuz için veya büyük kahin, büyük ekonomist olduğumuz için tutturmuyoruz ki. Görünen köy kılavuz istemez.
Abi bulut geliyor, yağmur yağacak, şemsiyeni hazırla diyorsun işte be.
Bir, evet.
Budur yani.
Yani bu kadar net bir tablo var önümüzde ama beyefendiler, demin de söyledim, ne kimseyi duyuyorlar, ne her, kim, kimseyi görüyorlar, ne de yani bir şekilde doğruları konuşma cesaretleri var. Yani Cevdet Akçay hala çıkıp işte şeyi suçluyor. Fiyatlama davranışları düzelmediği için enflasyon düşmüyor. Niye düzelmiyor fiyatlama davranışları? Niye düzelmiyor arkadaş?
O zaman ula-, ya bir şey söyleyeceğim. O zaman Ulaştırma Bakanı el atsın, bu tele-, telekomünikasyondaki rezaleti düzeltsin. Yüzde iki yüzlük, yüzde üç yüzlük artışı düzeltsinler abi.
Yo, onlar varlık fonunda Onurcuğum, onlarınki piyasa koşulları içerisinde lütfen.
Allah Allah.
Hani fahiş fiyat uygulayanlar başkaları. Onlar yaparsa sıkıntı yok.
Ya
Serbest piyasa. Şimdi böyle olunca
iki sene, bir geçen sene miydi abi? Geçen sene demedim Ulaştırma Bakanı. O bizim yetkimizde değil demedi mi? Yüzde iki yüzlük, yüzde üç yüzlük bu bizim yetkimizde değil dedi.
evet. Evet, evet.
Hatta aynı dönemde
Ama marketlere fahiş fiyat uyguluyor diyorlar.
e, patates soğan haline basıyorsun yüzde elli fazla diyor.
Ha.
Yüzde üç yüzlük zamma diyor ki bizim yetkimizde değil. Bu nasıl oluyor abi?
Ha.
O zaman yetkisi olan birisi yapsın.
Ben ben yaparsam sıkıntı yok. Benim cebime girerse sıkıntı yok.
Ya sana yasal bana yasal hiç insanları hiçbir yere götürmez.
Ama başkasının cebine girerse sıkıntı yok.
Evet.
Olmaz öyle.
Kanun, kural, ekonomi herkese eşit olması lazım. Gini katsayısı diye bir katsayı var. Biraz tekniktir ama çok basit bir şekilde anlatmak istiyorum müsaadenizle. Gini katsayısında eğer yüz lira varsa yüz kişiye bölünüyorsa Gini katsayısı sıfırdır.
Tabii.
Eğer yüz liranın yüzü bir kişiye veriliyorsa Gini katsayısı birdir. Yani eşit dağılımla ilgili bir şeydir. Türkiye'de iki bin yirmi dört sayı-, senesi itibariyle Gini katsayısı sıfır kırk birlerde. Yani ada, ha, aynen aşağı gel, ya sıfıra yaklaşması lazım.
Çok yüksek yani. Aşağı gelmesi lazım.
Bizimkisi de şu anda sıfır kırk birde. Bu çok ciddi bir adaletsiz bir dağılım gösteriyor. Gelir dağılımı gösteriyor.
Gelir adaletsizliğinin göstergesi bu. Dünya çapında ölçümlenen bir şey.
Yani bu da, bu da en belirgin aslında adaletsiz bir gelir dağılımının en belirgin teknik göstergesidir. Bu Gini katsayısı.
Aynen öyle.